Hmm. Eşek şakaları. Hmm. Aa, <laughs> bu ne lan? Aa, gelme. Aa, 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 İmdat. Sen ne yaptın lan? Seni mahvedeceğim. Oo. Yalnız Mert bir şey söyleyeceğim. Ne oldu Ferhat? Oğlum bu film tam Oscar'lık ha. <laughs> Vallahi filmde yüzde yüz nerede saçma nerede absürt şeyler var onlar var ha. Evet kesin Oscar'lık. Vallahi ne yalan söyleyeyim bu filmi benim çekesim geldi ha. <laughs> Ya Umut bir git Allah aşkına ya. Zaten çiğ çiğ hareketlerle sen film nedir yani? Senle film bir arada olmaz. Aa! Tartışma yine. Aa! Öf götün kokuyor ya. <laughs> Ya Allah aşkına Oscar diyoruz da yani Recep İvedik gibi bir şey bu da ya. Ve son. E bakalım duygularınız nasıl? Aslında bir şey söyleyeceğim Mert. Ne oldu? Saçma sapan hareketler yapsak ya da eşek şakaları yapsak okulda mesela çok iyi olur. En başta da bence Caner. Ya başlatma şimdi Caner'ine. Ya aslında bak Umut doğru söyledi. Caner'e de şaka yaparız da Caner dışındaki çocukları da yapsak. Mesela Tuana, bizim öğretmene. O. Abartma oğlum. Öğretmene yapmayalım. Öğretmen sonra üçümüzü birden disipline yollar sonra ayvayı yeriz valla. Hay vallahi disiplinden ben çok korkarım. He aynen. Gerizekalı. Neyse tamam. Yarından sonra ciddiyetsizlik istiyorum. Beraber saçma sapan şakalar yapacağız. Tamam. Anlaşıldı. Anlaşıldı Mert. Hadi o zaman. Hadi bakalım. Var yolunca gidin, var yolunca gelin yarın okula. Hadi görüşürüz kardeşim, Allah'a emanet. Görüşürüz Ferhat. Hadi görüşürüz Umut. Görüşürüz. Of. Yani ciddiyetsizlik ya da eşek şakalarında Melike mutlu olur mu ya? Bilemiyorum. Bu seri ciddi ciddi geziyorum diye kız bana da hayran olmuş da. Aman. Geç. Evet. Evet patron beni istemişsiniz. Evet Mehmet. Bazı konuşmalar yapacağım. Sonra da çalışmaya devam edersin.
Söyleyin. Benim sekreterim gelecek. Biraz önce konuştuk seninle bunu. Yine konuşmak istedim. Ee, E'si de şu. Yani diyorum ki sekreterime böyle bir yamukluk, böyle affedersin de bir yakın temas kurarsan olacakları sen düşün. Aman efendim, siz sevgiliniz mi o sanki? Yok, sevgilim değil. Ama en azından benim bir misafirim olduğu için misafirime abuk subuk hareketler yaparsan çok pis olur. Peki. Neyse. Konuşma o kadar. Hadi işinin başına. Çabuk! Derhal! Nasıl isterseniz öyle olur efendim. Ulan ne sekreteri be? Sen kim? Sekreter kadın kim? Aa, ne oluyor? Evet balım, burası benim ofisim. Vay vay vay, çok güzelmiş. Tamam tamam, heyecanlanma hemen. Şimdi benim odama gidelim de sonra evrakları alıp Mehmet Bey'in masasının başucuna koyarız. Sonrasında da bakarız. Olur. Hı hı. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Bu adam iyice aklını kaçırdı. Öf. Hmm. Öf. Caner. Ha? Ne oldu Mert, ne istiyorsun? Yine yoksa saçma sapan mı konuşacaksın? Yo yo, saçma sapan konuşmayacağım. Öncelikle ne yapıyorsun, iyi misin? İyiyim, sen? Ben de iyiyim. Ya annem bir limonata yapmıştı da bunu bir içsene. Bir saniye, sen bana limonata mı veriyorsun? Evet, bir limonata veriyorum. Güzelce böyle iç, böyle güzelce. Özür hediyesi. Ama bak, bu limonata veriyorum diye ben kalkmasın yani. Öyle işte Melike'ymiş falan. Yok öyle, Melike benim. Ver şunu bakalım. İşte vermeden önce tamam mı? Ya ver işte hadi öf. Abuk subuk konuşma ya. Vaa! Al bakalım güzel kardeşim. Ya Rabbi ya Resulallah. İyi tamam, içiyorum. İnşallah bir kötülük yoktur. Ya kardeşim sen ne ha? Bak alıyorum limonatayı ha. Tamam tamam. E, tamam yeter o kadar ya. Niye, ne oldu ya? Fazlası dokunur şimdi. Senin limona alerjin yok mu? Yo. Nereden çıkardın onu? Benim hiçbir şeye alerjim yok. Mesela turp gibiyim. Tamam içme o kadar ya. Ya sana ne oğlum? Hem limonatayı veriyorsun hem de karışıyorsun ha. Tövbe estağfurullah yarabbim ya Resulallah. Anam mısın babam mısın neyimsin belli değil. Veriyorsun kaç bir şey limonatayı. İç diyorsun, ben de içiyorum.
Caner. Ne? Ben onun içini işledim. Ne? İçini işledim işledim. <laughs> Salak ya. Zehirlendim al. Şş, bana bak. Efendim. Ben işleri hallettikten bir saat sonra geleceğim. Tamam mı? Seni kendi evine yollarım. Mehmet. Efendim patron. Ben gelene kadar Asuman sana emanet. Bir saçmalık görmek istemiyorum. Yakarım. Tamam mı? Tamamdır. Siz rahat olun. İyi. Bebeğim yarım saat sonra geleceğim, tamam mı? Ay tamam. Amma abarttın ha. Sanki Arabistan çöllerine gideceksin anasını satayım. Burada bir iş halledip geleceğim. Evet, çok söyledim doğru. Hadi Allah'a emanet. Hı hı. Hı. Vay. Hı. Hı. Sen ne karizmasın böyle? Ee, hanımefendi, şimdi bana fazla yaklaşmayın. Bir ötede kalırsanız. Ben Asuman. Senin adın ne? Ee, boş verin. Ee, ben burada birkaç tane belgeleri hazırlayacağım. Siz isterseniz bir dışarıda çıkın, bir hava alın. Temiz hava iyidir hem de. Ya saçlar da mosmor. Ee, morla mavi arası da. Siz isterseniz dışarıda bekleyin. Ben burada patronu bekleyip gelir zaten. Yok, öyle ben bir yere gitmem. Arkanda bir şey mi var? Ha, tam fırsatı. Ee, galiba. Bir dönsene arkana. Aa, poponda bir şey var ya. Hmm. Ah. Hmm. Ha? Asuman Hanım. Aa, yeşil bulutlar. Asuman Hanım. Asuman. Koku ne lan böyle? Aa. Ulan arkadaş herkes bayıldı ha. Patron. Aman. Bugün de işten kaytarırım. Erken eve varırım. Burada da bekliyorum da taksi gelir inşallah. Taksi. Nereye efendim? Ee, Koca Mustafa Paşa tarafları. Tamam. Hmm.
Bu ne demek oluyor Mert? Oğlum sen manyak mısın? Sen niye çiş suyu içiriyorsun? Hocam. Hocam mı hocam deme. Çocuk hasta ölüyordu, son dakika ailesi ulaştırmış hastaneye. Ulan ölseydi o çocuk var ya, ailesi bakalım sana ne yapıyordu. Doğru söylüyorsunuz hocam. Doğru söylüyorsunuz, doğru söylüyorsunuz falan deme. Bugün az daha bir can gidiyordu senin sayende. Evet. Bir daha böyle bir şey yaparsan görürsün. Tamam. Eminönü'nden uçak geçti anasını satayım.